Şimdi güzel yatırımlar yapan, güzel işlere imza atan iki ayrı çifte geliyoruz sevgili izleyiciler. Bir tanesi Bergüzar Korel'le Halit Ergenç. İkisi de ekranların en çok kazanan çifti. Kenan İmirzalıoğlu tabii imza attığı rekor ücretlerle konuşuluyor. Eşi Sinem Kobal kendini biraz çocuk nedeniyle geriye çekti. Şimdi iki çift annelik ve babalıkları ile ilgili önemli bir karar almışlar. Dönüşümlü olarak çalışmaya karar vermişler. Bakın nasıl.
Onu kendine koca yaptın.
Gebeyim ben. Gebeyim ben.
Üçüncü çocuğunu kucağına almaya hazırlanan Bergüzar Korel'den şoke eden karar.
Korku var, korku.
Ben korkuyorum biraz.
<laughs> Halit'te korku var.
Çiçeği burnunda anne Sinem Kobal nasıl Bergüzar Korel'in izinden gitti?
Şu anda ben Lali'nin tadını çıkarıyorum çok şükür.
Nikah masasına otururken evlilik sözleşmesi imzalamadılar ama anne baba olunca ebeveynlik sözleşmesi yaptılar.
Öyle. Bende hiçbir şey yok. Evdeyim.
Oğlu Han'ı kucağına aldıktan sonra setlere dönmeye hazırlanan Bergüzar Korel, üçüncü kez anne olacağını öğrendiğinde yeniden rolantiye almak zorunda kaldı. Ancak setleri de özlemiş olsa gerek ki eşi Halit Ergenç'le pazarlık masasına oturdu.
Var.
Korku var, korku.
Ben korkuyorum biraz.
<laughs> Halit'te korku var.
Yani beni biraz parmağında oynatıyor. O yüzden biraz korkuyorum.
Türk dizilerinin sevilen isimlerinden olan Halit Ergenç'le Bergüzar Korel, üçüncü çocukları Leyla'nın hayatlarına katılacağını öğrenince bir anlaşmaya vardılar. Ünlü çift bundan böyle aynı anda çalışmayacak. Biri dizi setlerinde koştururken diğeri evde çocuk bakacak.
Ben evdeyim, okudum, birkaç şey de okudum. Ama ben sete çıkmak istemiyorum şu an, şu dönemde yok. Hem de bebek varken. O yüzden böyle kibarca teşekkür ederim dedim.
Tıpkı Bergüzar Korel, Halit Ergenç çifti gibi Sinem Kobal'la Kenan İmirzalıoğlu da aynı anda dizilerde rol almamak üzerine anlaştı.
Daha çok erken, daha çok erken, daha çok erken. Tabii ki olacak ama şu an çok erken.
Biri çalışırken diğeri evde kızları Lalin'le ilgilenecek ve görünen o ki ilk sete çıkma sırası Kenan İmirzalıoğlu'nun olacak.
Sinem
Aslında iyi de bir şey yapıyorlar. Çünkü çocuğu her ne kadar yanında profesyonel bir yardımcı olsa, dadısı da olsa anne ve baba olarak yalnız bırakmak istemiyorlar. Sinem Kobal'la Kenan İmirzalıoğlu'nun işi biraz daha rahat ama Halit Ergenç ve Bergüzar Korel artık 3 çocukla baş edecekler.
3 çocuk.
Gerçi hani yaşları Ali 11 yaşında, ikinci oğlan 1 yaşında, kız da geliyor Leyla.
Evet, 3 tane çocuk olacak ama şöyle bir şey var.
Hiç kolay değil valla.
Hem Sinem hem Bergüzar çok şanslılar. Kendileri kadar çok kazanan eşleri var.
Evet.
Özellikle Kenan İmirzalıoğlu inanılmaz akıllı yatırımlar yaptı. Onun için hep şey derler, gayrimenkul kralı.
İnanılmaz yerlerde bir sürü evi var onun.
Cihangir ve Sıra Selviler, Sinan Çetin Cihangir'i aldıysa Kenan <laughs> İmirzalıoğlu da tarla başını topladı.
Tabii. Kenangir derler hatta. O da Cihangir Taksim. Aynen.
Oraları topladı. Hatta bir butik otel falan yaptıracaktı.
O yüzden
Şöyle de şanslar Gülşen dediğin gibi. Şimdi nice çift var, ikisi de çalışmak zorunda.
tabii
Çocuklar ya anneanneye babaanneye kalıyor falan. Onlar da isterler mi annelerini babalarını yormak ya da evlatlarından ayrı kalmak? Bir haftalık bir bölüm ücreti 250 ve 200 ise tabii ki arada çalışmama lüksüm var.
Mügeciğim, süt kokan bebeğini bırakıp evine destek olmak için çalışan, bebeğini bırakmak zorunda olan insanlar var.
Ya tabii.
O yüzden Sinem de Bergüzar de çok şanslı.
Tabii. Şanslılar.
Sinem Kobal hiç çalışmasın, canı ne zaman istiyorsa setlere dönmek istesin. Öyle bir seçeneği var. Kenan İmirzalıoğlu'nda öyle bir servet var ki Lalin'e yeter.
Kesinlikle.
Lalin'in çocuklarına bile yeter.
Onun da çocuklarına yeter.
Aynı şekilde Bergüzar Korel, Halit Ergenç çifti de öyle.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Zaten ikisi birlikte de çok kazanan bir çift. En son bir mücevher reklamında oynamışlardı ve 3,5 milyon lira para kazanmışlar.